Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aralık liglerin, yani bu senenin artık son ligine başlamış bulunmaktayız. Çok da fazla uzatmadan hemen şöyle lig durumuna bakalım. Aa, canında bir tane defans geliyormuş. Hmm, Meteor Golem'i saldırıyor. Alev toplu. Üçler bu adam ya. Ne yaptığını biliyor çünkü. O yüzden <laughs> bence burayı üçler. Çok da fazla dalmayalım. Evet, biz şimdi neler yaptık? on birde otuz bir yaptık. Bayağı sağlam. Elimize kolumuza sağlık ama rakipte gördüğünüz gibi hani neredeyse fresiz gidiyor. Sadece bir tane iki yıldızları var. Geri kalan bütün savaşlardan üç yıldız attılar. Eğer ki bu rakip de üçlerse bizi harbiden <laughs> zor duruma sokacaklar yani. Umarım ki rakip bir kere daha patlar. Çünkü bizim bir tane doksan dokuzumuz var. Şöyle göstermiş olayım. Bir tane doksan dokuzumuz var. Bir tane de seksen dokuzumuz var. Yüzdelerimiz gerçekten iyi. Ona karşılık olarak rakibin yüzde altmış dokuzu var. Bayağı avantajlı durumdayız. Umarım ki bir kere daha fail yapar, failleyebilirler ya. Gerçekten iyi olur, işimize gelir. Çok da uzatmayalım. Şöyle ligi de göstermiş olayım. Lig de bu şekilde. Hemen şöyle yukarıdan bir iki tane üç yıldız izletelim. Zaten e, lig savaşlarını canlı yayında yapıyoruz. Canlı yayına katılmak isterseniz de abone de- değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O şekilde söylemiş olayım. Burada Ceyhun abiden bir meteor golem saldırısı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle aldım iki x'e. Hemen şöyle şampiyon yürüyüşünü bir görmüş olalım. Bakalım. Evet, Zehir Kulesi'ne Ateş Atar'a doğru şampiyonu gönderiyor. Tilkiyle beraber Tilkiyle beraber şampiyonu kullandığı için hani daha uzun süre temizlik yapabiliyor şampiyon. Daha uzun hani şey yapabiliyor. Fazla savunma indirebiliyor diyelim. Evet, son görünmezliği atmadı. Temizlik yeterli geldi. Üst tarafta koridor kesmesi için Devok. Dev dev zaten yeteneğin içinden çıktı. Girişte Minyon Prens, çok yönlü kule ve rakibin e, monolitini aradan çıkardık. İsmi aklıma gelmedi bir an. Gayet temiz bir şekilde. Orduyu da iç kısma gönderiyor ki ateş atarlar falan da sarmaşıkla kapatıldığı için sağa sola kayma ihtimali kalmıyor ordunun. Elinde totem büyüsü var, iki tane görünmezlik büyüsü var. Şampiyon yeteneğine bastı biraz önce ve rahat rahat yine temizlik yapmaya devam ediyor. Hop. Aynen öyle. Şampiyon harbiden burada şov yaptı. Totemi de güzel kullandı bana kalırsa. Hani şampiyonu korumuş olduk bir totemle birlikte. Ayrıyeten görünmezliği de değerlendirip tamamen hayatta tutmayı başardı. Hemen şöyle aldım dört x'e, gerisi zaten çatır çutur üç yıldız, eline koluna sağlık. Güzel de. Evet, şöyle üç numarada benden bir üç yıldız var. Benim saldırdı. Bakalım şöyle. Yaklaşık iki dakikada üçlemişiz. Bir ejder spam ama full totem büyülü. Bayılırız. Bayılırız abi. Köşeden bir devok attım. Herhangi bir hava savunması veya patlatıcı değer almadık. Amacım sadece koridoru kesmekti hani. Gözüme de bir şey kaçtı. Kaşınıp duruyor. Şampiyon da girişte oynadım bilinçli olarak ki uzun bir süre temizlik yapabilsin diye. Hatta hayata tutmaya da çalışıyorum onu gördüğünüz gibi. E, totem büyüleriyle falan ama maalesef ki buz golem bize engel oldu orada. Onun dışında Minyon Prens güzel bastık ateş atara doğru.
Ve rakip gardiyanı beşe bastığı için harbiden bana zorluk çıkarttı açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Neyse ki totem büyüleriyle onun da menzilini döndürdük, şaşırttık ve üç yıldıza saldırıyı bir şekilde ulaştırdık. Şöyle dört x alayım. Abi bir kişi daha saldırıyor rakipten. Abo, sıkıntı. Burada totemleri hızlı hızlı kullandım ki Minyon Prens ölmesin, hayatta kalsın diye. Gerçi arkada bir sürü ejder vardı. Her türlü üçlerdik zaten de. Olsun, ben yine de riske atmak istemedim. Güzel bir üç yıldız da buradan aldık. Aa, ikide kalmış. doksan dokuzda ikide kalmış. Abo, abo. <laughs> Aha, aynı düzeni koymuşuz biz. Bizim hataya bak. Bizim hataya bak. Aynı düzeni koymuşuz. Hata abi. Ben bunu hemen yazayım bizimkilere. Şunu da fotoğrafını çekmem lazım. Abo. Çok sevindim. Umarım başka patlamayız. Kalan dört saldırı hakkımızdan da üç yıldız alırız. Ve garanti bir şekilde ilk günü kazanmış oluruz. Bir tane kırk bir atan rakip var. Gerçi bir tane daha saldırı hakları varmış. kırk dört falan atacaklar. Eyvah. Harbiden sıkıntılı rakip. Umarım ki rahat rahat geçeriz burayı. Of, çok heyecanlandım. <laughs> Hemen şöyle diğer klana geçelim. Evet. Zaten Horadiz'de şa-, e, Şampiyon iki ligindeydik. Burada da Şampiyon üç liginde olmamızla, pardon. O bir önceki klan, pardon kafam karıştı. Burada Usta iki ligindeyiz. <laughs> Limitsizlerde. Burada da on beşlik açmışız. Pardon, otuzluk açmışız. Görüyorum on beşlik diyorum. Halbuki yirmi üçe otuz yazıyor orada. Görüyorum, ona rağmen söylüyorum. Neyse. yirmi üç altmış altı sadece üç yıldız firemiz var. O da çok önemli değil zaten. Rakip bize kıyasla baya baya fire vermiş gördüğünüz gibi. on ikide yirmi altı neredeyse saldırı başına iki yıldız almışlar. Bayağı avantajlı konumdayız diyebilirim. Bir numarada Venom'dan, Cengiz abiden saldırı var. Bakalım nereden başlamış. Alt tarafta Monolith'in olduğu kısımdan başlamış saldırıya. Gayet iyi. Buradan nereye gider? Soldan aynen. Soldan soldan gider ateşlere doğru. Gayet güzel. Gardiyan uzak dur gardiyan. Çok korkutuyor. Eyvah, sağa döndü. Sola dönsün diye uğraştı. Halbuki simetrik düzen aslında. Sol temizlese sağdan girer, sağ temizlese soldan girerdi ama ekstra bir tane görünmezliği mal oldu oradaki döndürmek. Neyse, yani nasıl olsa üç yıldıza ulaşmış saldırı ve bir tane görünmezlik saldırıyı etkilememiş diyebiliriz. Şimdi Minyon Prens de gitmediği için şu gardiyanın oraya doğru eyvah eyvah vurup duruyor yani gardiyan. Tamam, şu anda dönüş yaptı. Ufaktan bir yine temizlik yapıyor orada. Gayet iyi. Minyon Prens de iyi basmış. İntikam Kulesi'ne falan harbiden güzel kurtardı. Şuraya bir totem bekledim ama maalesef ki oradaki ejder binicilerini ölüme terk ettik aslında birazcık ya. Evet, bayağı bir geç attık orada totemi. Daha erken atılsaydı orada dört tane ejder binici vardı. Hepsi hayatta kalabilirdi hani. Kraliçe en azından öldürene kadar diyelim. Evet, eline sağlık, güzel bir üç yıldız almış buradan. Oradaki görünmezlik bence çok da etkilememiş açıkçası ya, değil mi? Bence çok da etkilememiş. Güzeldi.
doksan sekiz, doksan dokuz ve son şeyde düşüp üç yıldız geldi. Hemen şöyle devam edelim. Burada Adem'den bir elektro spam. Aynen öyle. İyi alıştık ya elektroya. Bakalım neler yapmış burada. Hızlı bir şekilde Devok bekliyorum şu anda. Bir de süresi falan da iyi yani. iki dakika falan yaklaşık olarak. Ordu kampına mı dönmesini bekliyor? Aynen. Oy, iki hava savunması iki patlatıcı kesti Devok'la birlikte. Totemini de monolitin dibine attı. Elektronun bir tanesini aşağıdan attı. Diğerlerini de sanırım aynen tam beklediğim yerden spamladı. Gayet iyi. Öfkeyi de girişte kullandı. Bence yetenek de yakışır birazdan. Elektroları böyle çok şey yapmamak lazım abi. Baş, kendi başlarına bırakmamak lazım. Hani böyle birleşikken yeteneğini basacaksın abi. Öfkesini falan atacaksın. Sonrasında harbiden problem yaşatıyor. <laughs> Neyse. Elinde hala totemler var. Kullanmaya devam ediyor. Hava savunmasıyla beraber bir de çok intikam kulesini de yavaşlattığı için hani e, çevirdiği için diyelim daha doğrusu rahat oluyor. Arka tarafta ya abi şu gardiyan harbiden problem ya. Neyse ki elinde totem büyüleri var da o gardiyanın aklını çelmeyi başarıyor bir şekilde. Yoksa imkanı yok böyle yapmayacağız ya. Alamayacağız gibi bir şey. üç tane elektro kalmış, tekin ucundan dönmüşüz diyebilirim. Rakip e, kraliçeyi kesmeseydi bizim şampiyon tekleyebilirmişiz de. Neyse ki öyle bir senaryo yaşanmamış ve üç yıldız almayı başarmış. Eline sağlık. Çalışıyor ya, fena çalışıyor. Hoşuma da gidiyor açıkçası. Bayağı bir üç yıldızımız var yine dediğim gibi. Eline koluna sağlık herkesin. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Hemen şöyle diğer klana bir geçelim. Hatta önce şuna geçeyim ya. Şampiyon üç dediğim klana geçeyim. Osmanlı klanına. Hemen şöyle ligin durumunu göstereyim. sekizde yirmi burada birazcık faillemişiz. dört tane failimiz var. Rakibinde iki tane faili var. Yani hemen hemen yakın ya. Yarı yarıya fail, faillemişiz yani rakiple biz. Şimdi burada Ceyhun abiden bir üç yıldız var. Hemen bakalım. Yine totem ordusunu kullandı burada da. Nereden yürütmüştü? Evet. Çok yönlü kulenin olduğu kısımdan yürüttü. Tuzakların hepsini de buluyordu sanırım girişte. Yanlış mı hatırlıyorum? Evet, bayağı bir <laughs> burada tuzak çıktı. üç D bomba artı kasırga falan. Yine yaylı tuzaklar, minik bombalar baya baya can sıktı diyebilirim. Evet. Şurada da şampiyonu geri çağırdık. Şey falan düşmedi ama çok yönlü kule. Yine de koridoru güzel bir şekilde bence kesti. Saldırıyı da hızlıca başlattı. Giriş kısımda alacağımız değer güzel olduğu için yani aynen öyle. Harbiden güzel değer aldık giriş kısımda. Gayet iyi. Burada intikam kulesi de hasar veriyordu. Güzel bir yetenekle beraber oradan kurtulduk. Sarmaşık hala elinde. Daha kullanmadı. Kral yeteneği de öyle şek- o şekilde. Gayet iyi, gayet güzel. Gardiyan da düştü. Şurada bir rakip şampiyon var abi. Onda of, Meteor golemleri nasıl kesti onu öyle ya? Bir anda bak. Harbiden bir anda kestiler yani. Evet, şampiyon arkadan yine temizlik yaparak geliyordu ufak ufak ama maalesef ki daha fazla gücü yetmedi. seksen kral yeteneği var. Meteor golemleri atlıyor. Kraliçe koruyucuyla beraber ilerlemeye devam ediyor. Canları da neredeyse full yani. Ayrıca şifacılar yaşıyor ve meteor golemlerini iyileştiriyor. Bayağı iyi, bayağı sağlam. Kral yeteneğine bastık. Sağda solda kalan ufak tefek birimlere de hasar verdik ve saldırıyı rahat bir şekilde üç yıldıza ulaştırdı. Eline sağlık. Evet, şöyle on bir numarada e, Yunus Emre Reis'ten bir üç yıldız varmış. Ona da bakalım. Full totem büyülü. Dediğim gibi çok e, çıtır ordu, çerez ordu. Bilmiyorsanız, hani herhangi bir şey bilmiyorsanız bile kullanın abi. Totemleri üçer sıra halinde atın. Yine üç yıldız alırsınız. O kadar söyleyeyim. Şampiyon da oynamış hızlı bir şekilde. Totemleri bak gördüğünüz gibi hızlı hızlı kullanmaya başladı. Monolit'in önüne, Gardiyan'ın önüne, çok yönlü intikam kulesi adı artık ne her neyse onun önüne doğru atmaya devam ediyor. Burada şampiyon da hayatta tutuyor gördüğünüz gibi. Şampiyon derken kaybetmek mantıksız olur. O yüzden onu da hayatta tutuyor. Anka kuşu var zaten, ölse bile bir şekilde o hayata tutunacak yani. İntikam kulesi çok yönlü kulenin oradan geçene kadar buz golemleri bayağı bir tuttu. Bize hasar verdi ama saldırıyı gördüğünüz gibi rahat bir şekilde üç yıldıza ulaştırdı. Arkada bir sürü totem büyüsü kaldı, kazık kaldı yani köyün ortasında. Rahat rahat üç yıldız aldı. Eline koluna sağlık. Evet, bu klan da bu şekildeydi. Yani buradaki rakipler de bence e, sıkıntılı rakipler. Umarım şampiyon ikili geçin ikili. Amin. Hemen şöyle devam edelim hocam. Konuşamadım orada, çok rezil oldum. <laughs> Relax hesabına geçecektim galiba. Kafam karıştı ama sanırım. Sanırım. Evet, burada tek fremiz var. O da yüzde seksen yedi idi. Onun dışında paso üç yıldız attık. Aslında bir tık dengesiz rakip diyebilirim ya. Vallahi dengesiz rakip diyelim. Şurada belediye on ikisi falan filan vardı adamların. O yüzden bir tık dengesiz rakip geldi diyebiliriz. Şöyle üstlerden bakalım. Yine Yunus Emre Reis'ten bir üç yıldız var burada. Klonlu. Belediye on altıya çatır çutur bir üç yıldız. Kral yeteneğini girişte bastı. Minyon Prens muhtemelen yükseltmede veya seviyesi düşük olduğu için kullanmadı. Olabilir. Zaten yeteri kadar değer aldığı minyonlar, şeyler, yetiler. Geri kalan da şampiyonla ve ejderlerle halletmiş. Eline koluna sağlık. Bayağı rahat üç ya. Temiz üç yani. Hatta kralsız bile alırmış yani bu köy. üç kahraman yeterli olurmuş. O kadar söyleyeyim. Evet, burada da Azrail'le yüzleş aldır yapmış. Nick her defasında şey yapıyor ya. Bağırtıyor ya valla. Azrail'le yüzleş. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Evet, Zeppelin de bastı. Belediyenin orada yine güzel değerler var. Hızlı hızlı onları da alır mıyız? Aldık sayılır. Ekli cehennem kaldı. Onun dışında ejderler bir ton. Hayatta zaten, eline koluna sağlık. Bayağı rahat bir üç yıldız almış buradan da. Gayet iyi, gayet güzel. Aynen öyle. Evet. Şimdi ben şuna baktım mı ya? Şu Phoenix hesabına geçtim mi? Vallahi hatırlamıyorum. Geçmediysek bir şöyle bakalım.
Undefeated. Heh, burada da lig açmıştık. on dörtte otuz dokuz, on beşte kırk iki diyelim. üç yıldız fremiz var. Onun dışında güzel güzel üç yıldızlarımızı atmışız. Benim de burada belediye on altı ve e, yeni basılmış ya da bağış hesabı diyeyim. Eski bağış hesabım vardı. Hadi bakalım. Evet, burada Beytullah'tan bir üç yıldız var. Şampiyon yürüyüşüyle başlangıç yapmış. Bir orman binici kullanmış. Oo. Hadi bakalım. Yeteneğini hızlıca bastı. O kısmı tamamen temizlemek için. Anka kuşuyla beraber kullandığından da hani e, tilki yok. Kafa biraz daha rahat oluyor aslında. Hızlı hızlı temizlik yaptırmış. Devok güzel geldi. Çift görünmezlik aktif oldu. Hızlı bir şekilde de görünmezliğin o tarafa gidecek şekilde orduyu yönlendirdi. Bana kalırsa şuradaki ateş atar ve görünmezlik kulesinde bir sarmaşık yakışırdı hani. Direkt orayı kapatmış. Bence ateş atar da mantıklıydı çünkü hasar veriyor orduya, hiç gerek yoktu. Neyse, vardır bir bildiği. Arka tarafa doğru ordu gidiyor. Burada kral ilerlemeye devam ediyor. Sarmaşık açılınca bence bir tane daha yapıştırır. O görünmezliğin aktif olmasına izin vermez. Gayet güzel. Aktif olursa zaten problem çıkartacak hani. İyi gidiyor. Kral da birazdan ölmek üzere, yeteneğini falan da kullandığımız için patlayabilir. Ama ordu bayağı güçlü. Hala, hala hayatta yani. Kahramanlar falan da güzel ilerlemiş. Eline koluna sağlık. Temiz üç. Vallahi temiz üç. Güzel saldırmış. Şampiyon değeri güzeldi. Orduyu gönderdiği yer de güzeldi. Sarmaşıkları da bence iyi noktada kullandı. Rahat bir üç yıldız aldı. Burada Enes'ten bir üç yıldız var. Tam spamlık köy zaten. Normalde bu düzen e, ortada görünmezlik kulesi ya da öfke kulesi ikisi beraber oluyor. Adam zehire çevirmiş. O da bizim için problem mi? Değil elbette. Hızlı bir şekilde devok attıktan sonra orduyu başlatmışız Monolith'in tarafından. Ortayı da yine yetileri klonlayacağız. Çatır şuları değer alacağız. O kadar. Vallahi o kadar yani. Evet, basmış şu anda. Buz golemleri falan da ufaktan bir çıkmış kaleden. Problem olabilir mi? Olabilir. Yine de olmamış. Gayet iyi. Şampiyon da basmış hızlı bir şekilde. Da çok yönlü kuleye gitmesi bence iyi olur şampiyonun. Anka kuşu var. Hani en kötü ihtimalle anka kuşuyla orayı temizler. Onun düşmesi önemli çünkü havaya ağır hasar verecek bir sadece o kaldı. Onu da zaten şampiyon anka kuşuyla beraber halletmiş ve saldırıyı rahat bir üç yıldıza ulaştırmış. Eline koluna sağlık. Evet, buradaki rakipleri de şöyle göstereyim. Bize öyle çok ciddi rakip yok bence. Rahat rahat lig çıkarız diye düşünmekteyim. Evet, hemen şöyle geçelim şu refleks hesabına. Bütün klanları gezdim galiba. Gezmiş olmam lazım. Evet, bu da son klan artık. Burada düşük hesapların neredeyse hepsini aldık. Yani şöyle göstereyim. Belediye on bir, on, on iki, dokuz ne varsa hepsini aldık yani. Ee, bu nasıl okundu bilmiyorum da. Kabak diyoruz biz bu klana. Kabak klanında. <laughs> Altın Lig ikide mücadele ediyoruz burada. Burada da yine bir dengesiz rakip geldi açıkçası. Çatır çutur üçledik geçtik. dört, e, bir numaraya ben saldırdım mesela. Tam süper okçuluk köyde hani. Ben de bu fırsatı değerlendireyim dedim. Süper okçuyu çok güzel bir şekilde kullandık. Ortayı tamamen dağıttığımız için geri kalan her şeyi ejderlerle beraber alabildik yani. Gördüğünüz gibi iki tane şey kaldı burada. Tekli kaldı ama onlar dediğim gibi problem değil. Çatır çutur üçledik yani.
Dev dev bir burada tutmuş maalesef teklinin biri. Üstten de şampiyon attığımız için geldi orada tekliği indirdi. Evet abi vallahi çatır çatır hiç yani. İnanılmaz. Kolaydı. Vallahi kolaydı. Hemen şöyle geçelim. Burada bir spam yapmış olmam lazım. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi belediyenin orada aslında güzel değer var. Kayasçar mayasçar da orada olduğu için dedim ki buraya spam çok güzel gider. Öyle de yaptık. Klonları da gördüğünüz gibi Kayasçar'a doğru attım. Elektromitler klonlandı. Sağa sola her yere atladılar ve çatır çutur bir üç yıldız da buradan geldi. Evet. Gayet iyi, gayet güzel. Umarım ki her klanda lig atmayı, atlamayı başarırız. Sadece şey korkutuyor birazcık. Bu Horadis klanı, şampiyon iki olan klan. Onun sebebi de ilk günden rakip biraz şey geldi, bak üçlemiş. Az önce doksan dokuzda kaldı, şimdi üçlemiş. Dualarımız kabul oldu. Umarım ki biz faillemeyiz de güzel bir şekilde ilk günü kazanmış oluruz. Hayırlısı diyelim. Yine ciddi klanlar var. Hayırlısı bakalım. Evet. O halde benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.